Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün tek bloktayız. Gördüğünüz gibi etrafımız bomboş. Gökyüzünde bulutların altında, güneşin altında tek bloktayız ve bloğumuzu kıra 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 buraya kendi adamızı, evimizi, yemeğimizi, dağımızı, bayırımızı, çayırımızı, hayvanlarımızı koyacağız. Biri kırdık. Bunu bir ayar yapmam gerekiyor. Pardon, görüntüden değil de şuradan. Şunu 1920 1080 yapmamız lazım bizim bunu bir. 60 ve bir de şey lazım bana. Diğeri. Bakış açısı mıydı o? Tamam, görüntü paketi oldu. 90 aldık. Bir daha kıralım. Şimdi şu al. Aa, eğilme tuşu yanlışmış bu arada. Aga be, öldük ya la. Ya. Aha. Anam, bir can kaldı. Dur. Tuşta değiştirmeyi unutmuşumdur. Evet, bütün ayarları yaptık. Eğilme, bas tut. Bas çek oldu. Gayet de güzel oldu. Ölme diye bir durum yok. Sürekli aşağı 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 düşe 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 düşe. Geri düşüyoruz. Geri çıkıp geri düşüyoruz. Geri düşüp geri çıkıyoruz. Öyle güzel bir şey oluyor yani. Destek olmak için de video like atmayı unutmayın. Oo maşallah. Sağımızda neler çıktı öyle. Neler var neler. Her şeyi koymuşlar. Ellerine sağlık. Videoda şöyle güzel bir 100 like atarsanız çok güzel olur. Şimdi bizim bir çalışma masası yapalım mı? Gerekir mi? Gerekir. Evet. Bu arada tab tuşuna atadım bir şeyi. Böyle bir şey çıktı. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Neyse biz odunumuzu yapalım abi şurada bir. Şuradan açalım orayı da daha hızlı gözüksün. Ve buradan ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çalışma masası yapalım. Mutlaka gerekiyor. Bunu da şu köşeye şimdi koyalım. Bunun bir tarafını şimdilik boş bırakalım biz. Hatta bunun altına inmeye çalışalım inebilirsek. Şu an inemeyeceğiz büyük ihtimalle ama bir stick yapalım. Ve stickle bir tane kazma. Evet, kazma çok işimize yarar. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Bunu okuyun diyor. Evet, İngilizce sonra okusun. Ben okudum herhalde, anladım, attım aşağı. Kıralım. Kırmaya devam. Oğlum ben burayı kırıyorum. Burada niye hopluyorum ben sürekli? Palins diyor. Merhaba. Hoş geldin. Niye her yer böyle kareli kareli? Çizgili çizgili. Evet, 100 canım var. Geri kaçıl. Geri kaçıl. Geri çekil. Geri çekil. Ben şunu kapatayım mı? Çok gözüküyor böyle. Bu arada F7 tuşuymuş. Oyunda F7'ye atamışlar onu. Tamam. Çekil şöyle. Ben şunu kazmam lazım. Yeşil. Yeşil.
Aha sandık. Ağaç. Yani ağaç fidanı ne işimize yarar hiç bilmiyorum. Ama bir yerde bir işimize yarar herhalde. Yerekten ilerlememiz gerekiyor bizim. <clears throat> Kafanı sallayıp durma. Yapacağım hiçbir şey yok sana benim. Sallama kafanı. Kır bunda. Anam. Havaya çıktım, geri indim. Dur. Bir olay var şu an. Bir şeyler dönüyor burada. Block right diyor. Infinity diri, diri, neyse. Ana yanlış koyduk. Şu an iyi bir şeyler söylüyor bize. Biz buradan şuradan bütün tahtaları yapalım. Tahtaları ince basamak yapalım. Basamakla kendimiz önce bir hayvan yeri yapalım. Hayvan yerimi bu tarafa yapacağım. Kafaya koydum bunu. Şöyle biraz ilerleyelim. Ben oraya nasıl koydum? Nasıl koydum lan ben onu oraya? Allah Allah. Vay anasını. Normalde zor bir şey bu. Neyse dursun. İşimize gelir. Burayı biraz daha ilerletelim. Açalım burayı abi. Açılın, açılın. 1.3, 1.3 ne acaba ki o? Bayağı bir detaylı şey de var bu arada. Modu var. Ben bunu bu arada şeyden indirdim. CurseFire'da. Yazdığınızda direkt çıkıyor oradan. 3, 1, 5, 2, 4. Sayının ne olduğunu daha anlamış değilim. Ha, alta koyma modu var. Tabii canım. Adamlar modu öyle ayarlamışlar. Alta koyabilsin diye. Bak şu an şöyle yaptığımda altına koyacak. Var diyor. Evet, gayet güzel oldu. Şurayı bir yol genişletelim. Buraya hayvanlarımızın yerini yapalım. Oo, çok hızlıyız lan. Neyse ara ara altlar attık ama idare edeceğiz herhalde onu bak. Değil de şu mesela. Bunu kıralım bir. Tamam. Şimdi şunu altına bakın bir tane koyuyorum. Bitti. Vay anasını. Daha neler göreceğiz. Evet, bir chest geldi. Su. Sonunda suyumuz geldi. Suyu şimdilik toprak bırakalım. Suyu buraya koyalım biz, ne olur ne olmaz diye. Belki düşeriz. Değil mi? Belki bir şey olur. Yumurta yiyemiyoruz. Chest'imiz dursun. Yemek olarak hiçbir şeyimiz yok. Şuraya şimdilik bir ağaç çekelim. Ağaç büyüyor dursun.
Kıralım chest'imizi. Yeşil toprak, çakıl. Çakıl tahta koyduğum için bu arada geliyor bana. Yoksa aşağı gider o çakıl. Hadi aslanım güzel bir şey ver de rahatlayalım hadi. Değiştirildi. Odun ve meşale vesaire geldi. Evet, artık başlıyoruz. O bir nevi şeydi. Alıştırma aşamasıydı. Bloklar ilerleyecek. İlk başta zemin üstündeki, zemin ortasındaki falan filan işte değişiyor. Mesela şu an toprak olayındayız. Toprak bitince taş durumuna geçeceğiz. Demir vesaire. Elmastır. Derin kaynak taşıdır. Ormandır. Bu şekilde ilerliyor. Değişik değişik tabii ki de. Bakalım daha neler neler çıkaracağız. Bayağı birikmiş bu arada. Karpuz güzel. Yemek geldi. O zaman bir yemek yiyelim biz. Bu canımız 20 full. Nah nasıl oluyor? Bak yavruya bak. Şuna abi bak şuna. Tamam, bu karpuzda çekirdek yapacağız. Unutmayalım. Unutursun. Aa, çapa lazım. Çapa yapamıyoruz. Odunumuz yok. Odunumuz var. Şöyle koyalım bunu buraya. Tamam. Tohum gelişimini yaptın diyor. Tamam, yaptık. Balta kırıl. Tamam. Bir balta yapalım. Bir baltaya sap olamadın demesinler. Böyle bistik yapalım dörtlü. Bir tane de balta alalım. Şu an taş olmadığı için sıkıntı. Ve bize bir çit lazım. Çitle domuzlar aşağı düşürmeden mekanına götürelim. Evet, bir daha geldi. Çekil az. Evet, bir şey gelmeyecek misin böyle kemik tozudur vesaire. Neydi o son gelen? Kil topu. Kil topuyla da kil yapıyoruz herhalde. Şimdi ne yapabiliriz? Meşale yapabiliyoruz mu? Meşale diyorum. Çit. 3 tane mi sadece? Daha fazla yapabiliyoruz. 3 daha yaparız. 6 9 tane yetmez. 12 15 olsun.
Anam aşağı düştü sandım. Oo, çok fena hava karardı ha. Gerçekten çok fena karardı. Burası çok dar gibi bir alan ama şu an için idarelik. Ben şu ağacı da buraya ekeyim. Ve bizim chest'imizi, tavuğumuz geç. Şu an herhangi bir şey yok yapabileceğimiz. Tek yapabileceğimiz şey şunu kazmak olacak. Belki bir şey çıkar diye düşünerekten kazalım. Yani bir kemik tozu çıksa çok güzel olacak. Ama çıkmıyor. Ulan inek korktum. Aklım başımdan gitti. Başım aklıma geldi bir an. Biz şu tahtalarla da şurayı biraz daha genişletelim. Tamam, gayet de büyük oldu. Buraya da bu şekilde bir ikili mi gidelim, birli mi? Bir gidelim. Şu an ikili yetmeyecek. Hatta bir de yetmiyor. Bir tık daha odun yapalım. Huş tahtası yap bunu hepsini. Meşe tahta. Hepsini yapalım ya, yeterli olur bu da. Buradan 1, 2, 3. 1, 2. Bu arada yanlış koyduk. Fark ettim. Şöyle tek yapalım. Tamam. Bunu da al. Şimdi oldu. Sabah olacak birazdan. Aşağı çok tahta koymuşuz bu arada ya. Yeterli olur değil mi şu an için? Bunları da kıralım. Bunları da otağına atalım biz. Gayet de hoş olacak. Görüntüsü güzel olur. Şu an gece olması çok kötü bu arada. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben o yüzden burayı biraz daha kazayım. Düzenlemeden orayı. Kil mi acaba? Kilmiş, evet. Ben kemik bloğu sanıyorum bazen onu. Orada sıkışmasa keşke buraya gelseler. Dur, 4 de burada varmış. Ben bunu görmedim hiç bu arada. İlk olarak toprak dönemi bitecek.
Toprak, tahta. Yani bir nevi yeryüzü biyomundayız şu an. Bu biyomlar zamanla değişecek. Sıra sıra. Evet, gerçekten bitti bu da. Bizim daha kazmamız gerekiyor da siz gitmiyorsunuz ya. Sıkıntı. Böyle biraz genişlettim alanı. Hani belki dağılırlar diye ama sanmıyorum bundan dağılacağını ben. Ha, sandık güzel. Yani o öyle hoşumuza gidecek bir şey gelmiyor ki. Bunu bence ekmemiz lazım. Bunu çoğaltalım. Kır bunu da. Bir tane saman gelse aslında veyahut da kemik tozu da koyun. Evet, M. Sana da M. Ne yapacağız sana koyun? Şuraya bir ağaç daha eksek mi acaba? O modun güzelliğine bak. Solda kaç tane olduğunu yazıyor. 71 taneymiş. Ben de 7 tane şu an. Doğru lan, 71 tane yapıyor. Helal olsun. Dın, dın. Yapacak şu an hiçbir şey yok lan. Nasıl oldu böyle? Bizim ağaç bitmemiz lazım. Yürü şu tarafa. Hadi. Biraz ilerletmiş olduk herhalde. Burayı bir kıralım biz bir. Ne çıkacak çok merak ediyorum. İyi, karpuzda sıkıntımız kalmadı. Yani yemek olayını hallettik bir süre. Bir süre yemekle uğraşmayacağız. Kesinleşti. Bir tane bu var. Bunu kıralım bir. Elimize bir tane daha balta. Tahtasından. Bunun altına aslında bir tane kutu koysak. Huni. Huninin altına sandık. Chest'tekileri otomatik olarak boşaltsa içinde. Çok güzel olur. Tavuk hoş geldin. Ama dağılmanız lazım, burada böyle olmaz. Çok sıkışacak burası şimdi.
Bakma öyle. İki gözümün çiçeği aşağı düşüyor. Evet. Ne çıktı? Domuz. 1, 2, 3 tane domuz çıktı. Fazlası zarar. Bize 2 tane yeterli. Talov. Talov ne lan? Ana. Ne yapılıyor ki talovla? Ben talov hiç bilmiyorum. İyi bir şeydir galiba. Biz yine kazalım biraz daha burayı. İlk biyomu bitirelim bir. Sandık. Çok merak ettim. Elma. Güzel. Ve buğday çok güzel. Buğday işimize yarayacak. Ve şuradan bir tane kapı yapmamız lazım. Ana. Ha, modda yeni özellikleri var. Çok güzel lan. Efsaneymiş bu arada bu gerçekten. 9000 dirt chest. Oo, vay anasını. Kut. Bu ne işe yarıyor ki? Kut. Neyse geçelim kutu biz de. Şimdi ne yapacaktık burada? Kapı. Çit kapısı. Huş. Şuraya bunu şu şekilde yerleştirelim diyeceğim ama geç tam doğru olmuş. Biz şimdi tahta. Bunları yapalım. Ve buradan çit. 3 tane yetmez. Çit lazım. Ve çit lazım. 6 tane yeter gibi mi? Yetmez. Yok, o da yetmeyecek. Bir 3 daha lazım sanki. Başka da kalmadı zaten. Bir tane kaldı. Tavuğu bir alalım buraya önce bir. Gel aslanım. Köşeye gel. Tamam sen git burada kal. Ben o buğdayı ekmem lazım. Tamam çok güzel oldu bu arada. Orayı düzenlemiş olduk. Orada onlar da büyüyecek olacaklar. Ama karpuz büyümez ki orada. Geç yan tarafa büyür belki. Şu hayvanları buradan benim götürmem lazım. Bunun için bize buğday lazım. Yine o tarafa kakıştırırsanız yine oradan düşer aşağıya. Sizi böyle bir ittirmem lazım benim. Az daha yürüyün. Tamam, az daha yürü. Yani burada beklerseniz olmaz. Hadi ama.
Bizim tahta büyütmemiz lazım. Gerçekten tahta büyütemezsek çok büyük sıkıntı olacak. Stick yokmuş. Stick yaptık. Tahtayı kırmamız lazım. Anam yanlış yaptım. Bunu kıralım. Buradan kendimize balta yapalım yine bir. Hadi bakalım. İnek. Tamam. Hadi derinizi kullanacağım. Büyü masası vesaire diye düşünürsek sana dokunmayacağım. Ama ilerlemeniz lazım. Çok sıkışıyorsunuz burada bak siz. Ben bu alanı biraz genişletsem mi? Evet. Şuradan. Ne lan? Ha duvar. Vay anasını. Daha biz neler neler göreceğiz. Şunu ben önce bir çevireyim. Buradan bir tane tahta kazma yapayım. Lazım olacak çünkü bize o. Ve bize bir tane çit lazım. 4 stick yapıp bir tane çit yapalım. Ve başka ne gerekiyor? Basamak gerekiyor. Başka hiçbir şey yok. Bu şekilde alanı genişleteceğiz. Tamam. Suyu buradan alsak kendimize bir tarla bölgesi yapmamız lazım. Tarlayız o zaman biz şurası yeşilse şuradan hafiften bir açılmaya başlayalım artık. Yeşil de yayıldığına göre bunu kırabiliriz artık. Oo, inek çok fazlasınız ama ben öldüreceğim şimdi sizi. Ağaç da büyümedi sizden. Koyun. Çok güzel. Hadi bir tane kemik tozu. Deri. Ve yumurta. Evet, işimize gene yaramıyor maalesef. Bizim buğdayları büyütmemiz gerekiyor. Evet. Bir koyun daha. Evet. İki koyun fazla diyerekten birini öldürelim.
Bunları çekmek için bize bir tane saman olsa çok işimize yarayacak. Gerçekten biri düşse sıkıntı. İkincisini nereden bulacağız? Dur bakalım ne çıkacağız artık, kıralım. Şöyle gidiyoruz hızlı hızlı kıralım. Kahverengi tavuk ne alaka lan? Bir tane daha kazma yapalım biz. Bir chest. Ha, toprak chest, tahta chest. Vay anasını. Orada hayvanlar geldim, burada kalıyor bazıları. Bu demek oluyor ki benim bunları ittirmem lazım o tarafa. Hadi tavuklar hadi. Şş. Diğer tarafa doğru gidin hadi. Bulacağız ya, buğdayı bir tane bulmamız lazım. Ya da şuradan bir tane buğday büyütmemiz lazım bizim. Ağaç büyüse belki biraz da alan genişleteceğim de ağaç da büyümedi. Tahta gereksinimimiz çok fazla. Yani kemik tozu olsa geç şu an çoktan ilerlemiştik. Karpuzum var zaten ki. Yani gerçekten gerek yok karpuza. <clears throat> Geleceksin geleceksin hadi. Ben umutluyum senden. Senden iyi bir şeyler çıkacak sanki. Ama bugün ama yarın ama bir sene sonra. Bu arada o ağaç büyürse ikisi birden ölecek. O yüzden bunları gitmem lazım buradan benim. Biriktir biriktir. Koyun sen de aynı şekilde. O ağaç büyüdü mü sizi mahveder. Bak, öldürürüm sizi. Tamam. Yürü. Hadi aslanım. Bir kemik tozu mu? Elma. Yeşil çimenli toprak. Çok güzel, tamam. Geç, çimenimiz var burada zaten de. Aa, bitti. 20 saniye. Acaba onlar neden buraya gelmiyorlar?
Benim şu an bir yere bir kutu koyup kutuya eşyalar koymam lazım. Tehlikeli bir durumdayız. Şu an ikinci bölümdeyiz ve hala bir şey çıkarmış değiliz. Bir dön koyamadık. Tam derken ağaç büyümesi çok güzel oldu. Hasar yemedik en azından fazla bir. Hafif bir de tıkladı. Ya da yokladı diyelim biz ona. Oha lan, ağaç anında yok oluyor. Çok güzel. Buğday tohumunu kırmışız. Aa dur, tavuklar buradan götürürüz. Buğdayımız var. Aklıma benim geç geldi bu. Tabii canım. Güzel oldu bu. Arkadaşlar ilk bölümü burada bitirelim. Çünkü ilk birinci bölüm toprak bölümü, yüzey bölüm bitti. İkinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde iki bölüm yapalım. Bu şekilde ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Her birinde birer bölüm ilerlemeye çalışalım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.